You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Football Club Management iki bin yirmi üç sırası kariyerimize devam ediyoruz. Gençler biliyorsunuz <clears throat> İngiltere Ligi'nde e, ilk sezonda neredeyse üst lige çıkıyorduk. Kötü, güzel bir sezon geçirdik ama son iki üç haftayı iyi değerlendiremedik. At ağzı gibi playoff'larda elendik arkadaşlar. O yüzden artık tekrardan üst lige çıkma çabası vereceğiz değil mi? Doğru hatırlıyorum bu arada ya. Aynen çıkamadık ya, çıkamadık doğru. Bazı arkadaşlar şey yazmış. Abi sen üst lige çıktın yazmış da öyle bir şey yok arkadaşlar. Ee, şimdi let's go. Bu sene daha çok güveniyorum takıma. İyi transferlerimiz var. Hocam yapma be. Niye biliyor musunuz? Yorgun adamları oynatıyor. Beraberlikle başladık. Güçlü takımlık, beraberlikle başladık. Olsun, sıkıntı değil. Yenilmekten iyidir, her zaman söylüyorum. Yenilmediğim sürece berabere kalmamız kötü değil arkadaşlar. Berabere kalmamız kötü değil. Evet hocam, gönder gelsin. Bu arada hazırlık maçlarını atladım. Ee, arkadaşlar o üç mağlubiyetin hepsi e, hazırlık maçıydı. Lige daha yeni başladık. Az önceki maçta, berabere kaldığımız maçta lige başlamıştık kardeşler. Abi kimse bir yere gitmeyecek. Let's go diyelim. Geç abi. Bu sene inşallah çıkarız üst lige ya. En azından playoff oynarız. Ben başkanım gerçi de yani bize koymaz. Bizi kovamazsınız ama hocam. Bir üst lige çıksak çok tatlı olmaz mı? Bence çok tatlı olur. R V şu adamı oynatalım ya. Niye adamı zorluyorsunuz ki orada? O adam yorgun. Yorgun yani. Let's go hocam. Kupa maçım bu. Ayda. Lig maçında yenildik. Daha çok e, şey beklediğim takımda şu an. Ya bu sene daha iyi şeyler beklediğim takımdan. Ne yazık ki kötü başlangıç arkadaşlar. Ligde bir mağlubiyet, biri beraberlikle başlamamız kötü. Evet evet çok kötü. En azından birini galibiyetle tamamlayabilirsiniz at ağızlar deyip sözü size bırakıyorum arkadaşlar. İnadına oyunları oynatacaksan oynat. R V'yi aldın, L V. Ama bir tane de iki tane C M alacağını bir tane C M alsana. Tute'yi aldık. Ofansif orta saha iş yapar dedik. Son anda Gray'in golü seksen yediye geldi. üç puanımızı aldık. İlk üç puanımız. on beşinci sıradayız. dört puanımız var. Birincinin de dokuz puanı var. Herkes maçlarını oynadı. <clears throat> Uçup giden üçlü üç yapan takımlar var tabii ki de ama <clears throat> biz de ilk galibiyetimizi aldık arkadaşlar. Bir de beraberliğimiz var. dört puanla şu anda ligdeyiz. Uzun maraton olacak. Bir videoda ligin bitmesinin imkanı yok arkadaşlar. O yüzden e, bu videoda lig bitmeyecek ama en azından yarılayabilir miyiz bilmiyorum. Düşünüyorum. Evet, penaltılarla Kupa maçında galibiyetle ayrılıyoruz arkadaşlar. Bu kupa maçıydı. Lig maçı değildi, bilginiz olsun. Hala dört puanda yerimizi koruyoruz. on beşinci sıradayız arkadaşlar. Let's go. Ama olsun, galibiyetler önemli. Moral açısından galibiyet almaları her maçta çok önemli. Takımın morale ihtiyacı oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Bak mesela yorgun adamları değiştir. Dinlensinler abi. Benim artık mantığım bu. Dinlendireceğim abi yorgun köpekleri. Dinlensin abi, hiç kadroya girmesin ya. Gel abi sen oyna. Bak Gray oynatıyor. Abi şu adamı dinle, değerlendir bir ya. Atı azdı. Değerlendir be oğlum. Aman abim, yenildik. Olsun, en azından hoca takımı dinlendirmiyor, biz takımı dinlendirelim. Takımı dinlendirmediği zaman çok sakat oluyor. Sakatımız çok çıkıyor yani. Oyuncu sakat oluyor derken. Let's go. Weston S M. Bunlar yeni mi çıktı bu lige? Geçen sezon bunlar biz oynamadık ya. Nereden çıktı bunlar şimdi? Weston diye bir takım hatırlamıyorum ben. Var mı hatırlıyorsunuz? Evet kardeşler. Allah Allah. Gel lan Sassuolo. Rasulo atar ya. Rasulo'nun golü var. Gray. Yalnız Gray de var ya. Numarasız forvet çıktı ha. Bravo oğlum. Güzel. Ligde emimiz çok güzel oldu. yedi puandayız. Oğlum hemen on beş, beşte beş nasıl yapıyorsun sen ya? Kidderminster'ı. Şimdi iki maç sonra onlarla oynayacağız. Bu Eşin maçını kazanmam lazım. Birinciyle oynayacağım. Olası bir mağlubiyette buradan alacağım mağlubiyet, bir de birinci yenerse bizi kötü olur. Arka arka iki mağlubiyeti kaldıramaz takım ya. O yüzden transfer sezonu kapandı. Okey. Bu maç çok önemli benim için. Allah Allah. Bu kiralık kaleci de arkadaşlar bu arada geri çağırmışlar. Şimdi neyse. Neyse, kızmıyorum hocam, kızmıyorum. İşte bu be. Beklediğim galibiyet geldi. Sonunda ya. Sonunda ya. Konuşma lan. Kidderminster'ı altıda altı yaptı arkadaşlar. Bunlara dur demenin zamanı gelmiş. Bunları kim durdurabilir? Tabii ki de Star F C durdurabilir. Hatta bunları yenip götlerine yanaşabiliriz arkadaşlar. Net söylüyorum size. Bu maçı izleyeceğiz. Hayır. Bir tane adam sakatlanmış dört beş ayda. Bu sene Hyde'dan yoksun kalacağız. Hyde vardı ya, Hyde sakatlanmış arkadaşlar. Ofansif orta sahaydı galiba. O, ya da orta saha mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Defans olabilir. Ama yedek kaleci değil. Ne alakalı? Hadi be! Kidderminster'ı. U yirmi üçün hocası da inatla maçı izletmek istiyor ya. Guduruyorum. Gönder gelsin hocam. Kim lan lan sizde? kırk altılık iki tane adamım var. Siz nasıl birincisiniz oğlum? Zafer zafer zafer. Gelin bakayım bir ya. Evet, oldukça memnunum.
Siz de süreyi görün. Amına koyayım, biz mi yedik? Yok, biz attık ya. İlk dakikadan gol attık galiba. Kendimi şöyle alayım da siz de süreyi görün arkadaşlar. bir bir. Güzel kale, aferin. Tute'nin golüyle bir sıfır öndeyiz. Yani bize altmış birlik, elli altılık, altmışlık adamlar var. Bu adamların biz penaltıdan attılar. Okey. Hatta azlar. Sevinin bakalım. Sevinin bakalım ne olacak. Formdalar şu an. Moralliler. O yüzden tabii ki de böyle oynuyorlar ama bakalım. Gol kendi kalesine girdi ama. Neyse ne ya. Aman uğraşamayacağım. Hadi çocuklar, inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. Sok bir tane şurada be. Sok bir tane be. Şu an atacağımız bir gol var ya. otuz beşinci dakika hocam. Hadi lan. Yok abi. Gelmiyor goller. Star F C gol atacak gibi görünüyor yazdı bakalım. Oo, o kadar bastırmaya gol yok mu ya? Hadi bir tute. Bir tane daha. Hadi Smith. dokuz nokta beş ile oynuyor arkadaşlar. Hadi hocam yapıştır bir tane kırmızı. Çok büyük lan kameram. Hı. Hadi. Holmes. Agnew aldı hoca Holmes'un yerine. Oh, çıldıracağım. Brown girdi. Brown. Ofansif orta saha. Genç çocuk atabilir bizde. Hadi Brown. Lan gelsin o gol. Çok çok çetin maç geçiyor arkadaşlar şu an. Dakika doksan, bir bir. Evet, en azından birinciye ilk puan kaybını kim yaşattı arkadaşlar? Star F C yaşattı. Bak yedide o iki puan alırım elinden. yedide yirmi bir puan yapmadım. Biz yaşattık. iki puan kayıp bıraktılar bizim sahamızda. Pardon, kendi evlerinde. iki puan kayıp çok güzel bence. Çok tatlış oldu bu. Devam abi. Bana ne, ben berabere kaldım. Umurumda da değil. Evet, let's go diyelim hocam. Arkadaşlar dokuzuncu dakika bak, yedinci dakika, sekizinci dakika, dokuzuncu dakikada üç sarı kart ve kırmızı kart var. Yani <laughs> inanılmaz ya. Hiç beklemiyordum. Kupa maçıydı bu arada, evet biliyorum ama hiç beklemiyordum böyle bir mağlubiyet. Lig maçı değil az önceki arkadaşlar. Hala yedi puan, yedi maçımız var orada. yedi maç oynamışız diye gözüküyor. O yüzden kupa maçıydı o. Let's go. Abi dinlendirsene şunları ya. Ayı mısın sen?
Yemeyin be. Yemeyin oğlum ya. üç üç nedir lo? on iki puandayız. Yavaş yavaş, emin adımlarla, sessiz, sakin, nezaketli bir şekilde üst lige çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Let's go. Bu arada akademi hiçbir şey yapamıyorum. Çok sinir bozuyor. Tesisleri hiç elleyemiyorum. Bunlar da hep yorgun ama ha. Oynayın lan. Son saniye. bir sıfır. Zar da olsa çok seviyorum. Böyle bir sıfır sinir bozucu skor. Bir tane gol atıyorsun, üç puan veriyorlar demiştim ya. Çok sinir bozucu bir şey. Let's go. Yarık kafa. Bir ay. Yarık kafa bir hafta oğlum. Bir ay olamaz yani. Bir hafta dinlenmesi lazım o adamın. Bir ay yok. Bak adam ölecek artık. Allah'ın belası. Bu adam ölüyor ölüyor. Hastaneye götürün bunu. Bu adam ölüyor. Bu adam ölüyor. Hocam Allah belanı vermesin hocam. İnanılmazsın ya. Hatta şöyle ilk on birden çıkartayım, hiç oynatmasın onu. Bak bu da ölüyor. Onu da çıkartacağım abi. Yenilsinler abi gerekirse. Yenilsinler abi gerekirse. Al. Ya inat ediyor. Ölecek herifler ya yorgunluktan. Dinlendirsene. Kupa maçları da oynadıkları için çok yoruldular. iki bin maaş geldi. Temiz. Ee, güzel oldu bu. Let's go. Hmm, maybe. İngiltere milli takımla alakamız yok. Devam ki hocam. Onayla. Tamam. Chester Fistel. <laughs> Chester Fistel ne lan? Evet. Bak dinlendiler. Gördün mü köpek? iki bir. Tertemiz ki. Bu kadar. Bu kadar. Bir maç puan kaybetmeyi göze alacaksın abi. Giderim Baristara devam ediyor hala galibiyetlere. Aa, lig maçıymış lan bu da. Lig maçı mıydı o? Lig maçı değilmiş lan. Bildiğin. Evet, lig maçıymış. Southport. Arkadaşlar skor söylüyorum. üç bir. Bende. Olsun. İki farklı avarajla indik. O yüzden aynı skor olabilir. Evet, on bir puan, on bir maç on dokuz puan. Güzel. Güzel. Bak yirmi dokuz puanda adamlara bak, durmuyorlar ya. Bir takım böyle kopup gidiyor ya. Yetişemiyorsun ya sonra. Lan bir dengeli götürsenize nasıl yenilmezler? Bir de çok uç, uça, e, uzay takımı değil yani. kırk dokuzluk adamları var adamların yani. kırk ikilik adamları var. Uzay takımı değiller. Uçuyor ama herifler. Ne? Grey at lan. Yetmedi. Yani yetmiyor. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Olmayınca olmuyor. Tam puana ihtiyacım olduğu zaman puan kaybı yaşıyorum. Ve çok sinirim bozuluyor bu işe. Olmuş sakatlanmış. Askıya alınmış pardon.
Sinir bozucu. Let's go. Devam. Evet, kırmızı kart görmemize rağmen üç sıfır aldık. Farsi Celtic'i güzel. Ya sahada yeterince agresif olamadık demiş. Daha ne oğlum, gerizekalı, kırmızı kart gördük. Daha nasıl oğlum? O kırmızı kart ne yaptı adam ki hakemi mi dövdü? Agresif olmuş ki kırmızı kart gördük. At ağızlı ya. Aa, bu takımı hatırlıyor musunuz? Beni elemişler. Nasıl lan? Bunlar üst lige çıkmadım. Ha, diğer maçta elenmişler gerizekalılar. Beni yediler, sonra yenilmişler. İki playoff oynuyorsunuz ya. İntikam soğuk yenen bir yemek arkadaşlar, biliyorsunuz. Evet. Üstlerine çıktık yirmi beş puanla. Kaçıncı sıradayız? altıncı sıradayız. Güzel. Güzel Star F C. Bu galibiyet çok tatlış. Bu galibiyet çok tatlış oldu biz arkadaşlar. yirmiden on bire mi çekeceksin? yirmiden on bire. Bir dakika, bir dakika, bilet fiyatları neredeydi la? Göstersene bilet fiyatını. Değiştiremiyor muyum oğlum ben bilet fiyatını? Değiştiremiyorum. Allah Allah. Nereden yapıyorum lan bilet fiyatını değiştirme? Geliştiriciler, tesisler, kulübe genel bakış, sosyal medya. Bu kim lan? Her zaman görüp bulduğum şeyi şu an göremediğim zaman da deliriyorum abi ya. Oğlum göstersene bilet fiyatlarını nereden değiştiriyorsun? Şu işte ya bilet fiyatı değiştir. Gelir kaybı değil, sponsorluk değil. Mali değer değil. Bütçelerde de değil. Limiti aşacak gibi görünüyorsunuz. Limitin anasını ağlatmışız zaten hocam. Şu bilet fiyatını değiştirmem lazım. Bak çıldırıyorum şu an ha. Maçlar, kurul, rehabilitasyon, vizyon değiştir. Kulüp genel bakış, profiliniz, ayarlar. Yükselt. Ne yükselt? Hayır. Yatırım al. Yatırım al mı? Dış yatırımcılar. beş yüz elli bin, sekiz bine mi veriyor dış yatırımcı? Bak bu iyi oldu gördüğümüz ha. sekiz bin şeye bak şey bir, yer, bir şey ararken gittik yatırım aldık takıma. Güzel. Neyse. Let's go. Fixture. Hayır. İlerleyelim hocam. Sağ eller havaya, pırlantalar yukarı. Abi niye hep yorgunlar arkadaşlar bunlar? Allah Allah. dört üçte yenilmezsin be Keko. Rodriguez'i tutamadık ya. Geri Rodriguez'i. F A Cup güzel. Kupa maçlarında yenildiğim zaman o kadar seviniyorum ki artık. Ya gitsin abi, ben kupayı. Ben lig düşünüyorum abi şu an. Sıçmışım kupasına. Bedavadan oyuncular yoruluyor ya.
Ne oldu hocam? Mail mi yine? Mailbox'ım doldu artık ya. İdare edersiniz. Burada kaçıncı haftaya geldik? Vallahi takım çok kötüymüş. Karşı takım çok kötü oynadılar yani. bir sıfır yendik. Güzel oldu. Kupa maçı mı yine bu? Hayır. Kim oynuyor? Peter Bo bilmem ne. O o o. Onları da koy yirmi sekiz puan. Gayet tatlı, gayet güzel oldu. Devam. Oyundan attı. Bir de oyundan atmaları yok mu? Birdenbire oyundan atıyor. Ne oldu da oyundan atıyorsun ki? on bir on bir iki bin yirmi üç beş dokuz. Doğrudur. Allah'tan maç yoktu. Maç olsa hemen eksi yazmışlar şimdi bize arkadaşlar. Eksi üç puan. Hemen cart. Abi kimin ayağını kırdınız gene? Antrenmanda ayak mı kırılır? Oğlum daha on beşinci haftayız. Bu hafta kırk beş maçımız var. kırk dört maçımız var. kırk altı mı kırk sekiz mi? Lan ne çok hafta ya bu. Ama ben bu sene takıma çok güveniyorum ya. Bilmiyorum. Da-, geçen sene daha çok güveniyorum. Geçen sene hep lider girdik bir de. Ama bu sene daha çok güveniyorum. otuz bir puandayız. on altı. on altıncı hafta otuz bir puandayız. Maç başı iki mi? Gayet güzel. on altı çarpı iki otuz iki çünkü. otuz bir puandayız ya, oradan şş, anlarsın ya, matematik iyi olanlar. üç bir. Evet. Rolf mu yine ölmüş. Cenazeye kaldırıyorlar hocam. Sen yerinde oyna. Hı. Yapacağım bu gerizekalı hocam. Bak. İşi bileceksin, işe gitmeden oynayacaksın. Bu kadar basit ki. beşinci sıradayım, otuz dört puandayım. Güzel gidiyorum. Confirm it. Let's go. Performansı övüyorum kardeşim. İyisin hocam. Hocamız iyi bu arada. Nazar değmesin de. Yani kulübü satın aldığımızdan beri hocamız gayet gayet yerinde. Gayet güzel, gayet tatlış bir hocamız var arkadaşlar. Okey. Let's go. Ya Gray sen ne golcü çıktın lan? Bakacağım kaç gol attı bu köpek. Ya her maç golü var arkadaşlar adamın. Bakalım. Kadro. Gray neredesin? Kral. Bakar mısınız? yirmi maç on üç gol. üçte asist. Bence iyi. Bence iyi. Çok mükemmel de olmayabilir. Ama iyi. Devam. Son, e, on maçta sekiz galibiyet, iki mağlubiyetimizin mükemmel bir puan toplama. Arkadaşlar mükemmel bir puan toplama değil mi? Bence güzel. Let's go. İlerliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçı da yapıyorum, kapatıyorum. Yoruldum.
Beni de anlayın. Bir de uzun tutmuyorum o kadar arkadaşlar. Videolar artık yarım saat, bir saat öyle bir şey yok. yirmi dakika. Bence yirmi dakika iyidir. Bazı arkadaşlar yarım saat kırk dakika yazıyor ama abi milletin interneti yok. İzleyemiyormuş. O yorumlara da bakın. O yüzden arkadaşlar fazla yapmıyorum. Bilginiz olsun. Bu maçı da yapalım, kapatalım. Serimiz güzel olacak. Zaten üç videoda ya da iki videoda bu işi bitiririz diye düşünüyorum kardeşler. Derken derken üç bir çakarız. Bu sefer bu iş olur gibi. Üst lige çıkmaya yakınız. kırk puandayız arkadaşlar. Birincinin kırk bir puanı var. Bizim de kırk puanımız var. Gördüğünüz gibi son on bir maçta hatta şurası var ya, mükemmel bir seri oldu. Mükemmel bir seri yakaladık. Mükemmel bir form yakaladık. İnşallah sene sonunda arkadaşlar gülen taraf biz oluruz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki C S D, F C M facia videomuzda görüşmek ümidiyle diyorum kardeşlerim. Videoya like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve son maçı da sizler için yapıyorum. O kadar konuştum. Ne? Hepsinin mi? Arkadaşlar çok işimiz var. Bunların kontratları bitiyor. Bunlara kontrat yapayım mı, takımı yenileyim mi lan? Üst lige çıkıyorum ya. Vallahi yenileyebilirim. Kovabilirim. otuz altı yaşında gitsin zaten. otuz üç yaşında gitsin abi. Daha iyisini alırız. otuz yedi yaşında git abi. otuz bir yaşında git abi. otuz üç git abi, git git. Rasula yirmi altı yaşında gel. Rasulo çok maçta bizi kurtardı arkadaşlar. Bu adama kontrat yenilemesi yapıyorum. Rasulo'ya yapıyorum arkadaşlar. Diğerlerini yapmayacağım. Rasulo gel kardeşim. üç yüze helali hoş olsun. Rasulo'ya yapayım ama diğerlerini yapmayacağım. Gray sen de bizi çok kurtardın kral. Sana da bir kontrat önerelim. Hak ettin. Merkez Forvet İlhan Cumhuriyeti yirmi beş yaşında daha. üç yüz elli senesi de dört yüz elli iste. Fark etmez, vereceğim ben sana. üç yüz al, gözünün ışığına sok. üç yüz elli aldı aç at ağızlı. Okey, başka. Smith önemli bir oyuncu. Önemli bir oyuncu. yirmi yaşında arkadaşlar. C D M oynuyor. yirmi yaşında, potansiyelim yüksek. Siktir git o zaman. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Adam bize sözleşme imzalamak istemiyormuş. En iyi oyuncularımdan birisi. Genç oyuncuydu arkadaşlar, biliyor musunuz? En iyi oyuncularımdan birisiydi. Neyse. Nazar değmedi. üç bir bitiriyoruz arkadaşlar bu işi. Bu işi bitiriyoruz. Videoyu bitirirken dedim ki şöyle bir bir tane daha galibiyet alayım ve aldım. İstediğimi yaptım. Video like atmayı unutmayın kardeşlerim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bay bay.